Evet, şimdi sıra geldi yengeç burçlarına. Evet sevgili yengeç burçları, e, umarım sizin için de güzel bir ay olur Mayıs ayı. Bakalım sizi neler bekliyor bu ay. Videoyu biraz geç çekiyorum. Bugün ayın yedi Mayıs, yedisi oldu bile ama herhalde çok bir şey de kaybetmedik. Çünkü ayın ilk on beş günü sakin. Daha sonra ayın on dördü gibi hareketlenmeler başlıyor gökyüzünde. Onun için hani çok da önemli değil. Çok bir şey de kaçırmadığınızı düşünüyorum. Evet, ilk gökyüzü olayı altı yedi Mayıs'ta bugünlerde gerçekleşen bir akrep dolunayı Neptün'den de çok güzel bir açı alıyor. Bu sizin için romantik bir dolunay. Böyle son zamanlarda görüştüğünüz, ilgilendiğiniz bir ilgilendiğiniz bir kişi varsa, yani görüştüğünüz veya belki telefonla, internetle görüşüyorsunuz bugünlerde tabii bilemiyorum. Bu yeni başlayan bir şey daha çok olabilir gönül ilişkileri anlamında. Sanki bunlarla ilgili güzel bir e, haber alabilirsiniz. Bir tamamlanma gerçekleşebilir. Mutlu edecek sizi. Romantik bir e, dolunay sizin açınızdan. En romantik herhalde sizin için yengeç burçları. Hani bu anlamda yılın şey ayın ilk e, iki haftası sanki böyle romantik ve hoş e, sürprizlerin, sevindirici gelişmelerin olacağı bir bir dönem olabilir. Biraz daha böyle evli veya yerleşik ilişkisi olan yengeçler için de eğer çocuğunuz varsa çocuklarınızdan mutlu edici haberler alabilirsiniz veya onların akademik başarılarıyla övünebilirsiniz eğer belli bir yaşın üzerindeyse. Hani onlarla ilgili güzel e, gelişmeler görüyorum. Hani bu anlamda e, sizin için çok güzel bir dolunay gerçekleşecek diyorum. E, aynı zamanda yaratıcı bir projede çalışan bir yengeç burcuysanız da yine de yine bu anlamda da bir projeyi tamamlayıp başarıyla bitirdiğinizi e, hissedebilirsiniz bu dönemde. Daha sonra neler oluyor? Dediğim gibi ayın on dördünden sonra biraz ortalık karışıyor. Mars Kova burcuna geçiyor. Mars Kova'da bu ay sakin, çok hareketli değil ama bir dahaki ay bayağı ortalığı karıştıran bir konumda ama onu Haziran ayında konuşuruz. Haziran videolarını bu arada biraz daha erken yüklemeye çalışacağım. Çünkü Haziran ayı tutulma ayı. altı aydan sonra, yani Ocak ayından sonra tekrar şöyle bir kaderin ortalığı karıştırdığı bir döneme gireceğiz. Ama onu bir dahaki ay anlatacağım ve e, bu ay Mars daha sakin. E, sizin e, dokuzuncu evinize giriyor. Ayın ortasında dokuzuncu evden sizi destekliyor Balık burcundan. E, bu anlamda sizin için çok da kötü olmayacağını düşünüyorum. E, destekleyici açıları var. E, demek ki e, daha böyle e, akademik çalışmalar yapan e, yaylar için güzel, araştırmak için, kendinizi geliştirmek, bir eğitim almak için bu anlamda ya da aldığınız bir eğitimin faydasını görebileceğiniz, hani bu anlamda orada biraz yorulabilirsiniz öğrenme döneminden dolayı ama sizin için güzel bir, böyle kendinizi geliştireceğiniz bir eğitim gibi bir şey olabilir. Bunu öğrenmek açısından, mesela astroloji falan ilgileniyorsanız onlarla ilgili bir kurs almak açısından bunu uğraşıp kafanızı yorup öğrenmeye çalışabilirsiniz. Yani böyle bir şey olabilir. Um, but sizin için hareketli ama yani hareketli bir güzel anlamda hareketli bir e, etkisi var. Bu, e, bu Mars'ın sizin için. E, yılın şey ayın en önemli olayı Venüs'ün geri gitmesi. E, Venüs İkizler Burcu'nda geri gidiyor. Ama sizin biraz daha e, görünmeyen bir evinizde, yani bu on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Yani e, buradaki dokuzuncu evden de Neptün'den de biraz kare alıyor. Yani biraz böyle içiniz sıkılabilir. Böyle anlayamadığınız, kendinizin de ifade edemediği bir kafa karışıklığı olabilir. Tabii bu dönem bunlar da normal aslında. Böyle bir iç sıkıntısı gibi bir şey yapabilir. Ayın ortasından yirmi ikisine kadar e, bu daha çok oluyor. Um, evet, pardon. E, ne diyorduk? Evet, yani böyle bir iç sıkıntısı gibi bir, bir durum olabilir. Böyle anlayamadığınız, tam belirsiz durumların sizi biraz yorduğunu hissedebilirsiniz. Hani bu anlamda biraz böyle hani birileri sorduğunda neyin var, niye böyle böyle hissediyorsun diye de tam da açıklayamadığınız bir e, dönem olabilir. Ama bu her neyse bu biraz iç sıkıntısı yaratan, tam ifade edemediğiniz belirsiz durum. Bu ayın yirmi ikisindeki İkizler Burcu'ndaki yeni ayla birlikte çözümleniyor. Sanki orada bir artık böyle bir e, o hani ayağınızın yere basmadığı böyle bir bulutların içinde dolaştığınız bu karışık e, kaotik hislerden kendinizi çıkardığınız görünüyor. E, ve bunu da böyle psikolojik bir yardım alabilirsiniz mesela veya böyle e, dert anlattığınız, sizi dinleyen, sizi anlayan bir insanla konuşmayla ilgili onun verdiği destekle, psikolojik destekle sanki bu sıkıntıdan kurtulabileceğiniz söyleniyor. Yine ihtiyacı olanlar için psikolojik yardım almak için güzel. Hani geliri olmayan insanlar için eğer bu bu evde karantinanın falan bu dönemin veya bu işte korkular falan olduysa bununla ilgili bir sıkıntı. Sanırım bazı belediyeler psikolojik yardım yapıyor. Eğer geliriniz uygun değilse böyle bir şeye yapabilirsiniz. Hani bu yirmi ikisinden itibaren ve bunların sayesinde bir e, şekilde bir rahatlama, psikolojinizin yirmi ikisinden itibaren düzeldiğini, bir sizden böyle daha uzman, bu işi anlayan bir insandan sanki o daha böyle yaşça da sizden büyük birinden yardım alarak bu konuda bir çözüme ulaştığınız görünüyor sevgili yengeç burçları. Ee, sanki evet yani iki ve Merkür de bu alana giriyor. Sanki siz kendinizi anlatarak rahatlayacağınız, psikolojinizi, o bilinçaltınızdaki şeyleri ortaya çıkaracağınız, bu anlamda çok verimli olabilecek bir döneme giriyorsunuz yirmi ikisinden itibaren. Ee, evet, e, benden bu kadar sizler için yengeç burçları. Daha sakin bir ay sizin için. Yani sakin derken içinizde böyle sıkıntılar, karışıklıklar olsa da dışarıya yansıyan bir şey yok. Ama iç, tabii içteki sorunlar da dıştakiler kadar önemli. Neden olmasın, değil mi? Evet ve e, bu anlamda biraz e, bir sürede biraz yalnızlık ve kendi başınıza çok izole kalmak da biraz sizi sıkmış olabilir. Hani bu anlamda dediğim gibi psikolojik yardım almanızı öneririm. E, ve bu ayı e, daha böyle evham yapmadan, vesvese yapmadan, evet belki evde geçireceğiz ama Ne yapalım? Biraz böyle okumak, kendini geliştirmek, sevdiğiniz dizileri takip etmek, hani bu tür şeylerle biraz sanki oyalarsanız kendinizi daha iyi hissedeceğinizi söyleyebilirim. Evet Yengeç burçları, umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Hepinizi Haziran ayında tekrar görmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.